Merhaba, ben Emre. Zihinsel engelli bireylerin ihmal ve istismardan korunmaları için hazırlanan bu filmde ana karakterim. Hazır mısınız? Film başlıyor. Merhaba, ben Emre. Burası benim odam. Odam benim özel alanlarımdan biri. Kim o?
Benim annen.
Gelebilirsin anne. Annem benim güven çemberimde olduğu için ben istersem benim özel alanıma girebilir. Yine özel alanlarımdan biri olan tuvalete benimle gelerek bana yardım edebilir. Evde annem ve babam, okulda Ayşe öğretmenim ve doktorum Erol amca benim güven çemberimde bulunanlardan. Güven çemberimi ailem, öğretmenim ve doktorum oluşturdu. Bu yüzden çemberime güveniyorum. Burası mahallemizdeki park. Burası özel alanlarımdan biri değil. Buradaki insanlar güven çemberimde olmadığı için benim iznim olmadan bana dokunamazlar ve bana herhangi bir şey veremezler. Merhaba, ben Emre.
Merhaba, ben de Aslı.
Siz ne güzel oynuyorsunuz öyle.
Bu kişi benim güven çemberimde değil. O yüzden bana dokunmasına izin vermiyorum.
Böyle bir durumla karşılaştığımda hemen güven çemberimde bulunan birine haber vermem gerekiyor. Baba!
Anne!
Emre benim arkadaşım. Bana çak yapmasına izin verdim. Bu iyi bir dokunma. Ben artık iyi ve kötü dokunmayı ayırt edebiliyorum.
Özel ve özel olmayan alanları biliyor, kimlerin özel alanıma gireceğini ayırt edebiliyorum.